Balık tutarken gördüm tesadüf. Fareyi ehlileştirmiş fareyi.
Yedirdim onu, gitti. İkinci saatlerinde geliyor.
Samsun'da sokakta yaşayan elli iki yaşındaki Şeref Yeşilbaş'ın fare ile kurduğu dostluk görenleri şaşırtıyor.
Fare yuvasından çıkıyor. Şeref Yeşilbaş hemşerimin yanına geliyor.
Sokakta yatıp kalkan Yeşilbaş çoğu kez çöpten topladığı ekmeği bile fare ve yavrularıyla paylaşıyor.
Fareyi ehlileştirmiş fareyi.
Samsun'da sokaklarda yaşayan ve dereden balık tutarak, hurda toplayarak para kazanmaya çalışan Yeşilbaş, dört beş aydır kayalıklarda dost olduğu fare ile yarenlik ediyor.
Ee, İlk defa bir farenin e, insanoğluna tarafından ehlileştirildiğini görüyorum burada.
Sürekli geliyor. İkinci saatlerinde, sabah saatlerinde. Benim gelme saatlerimi sanki ezberlemiş gibi. Geliyorum, çık, geliyorum, oturuyorum yerimde, balık tutmaya geliyorum. Beş dakika geçmiyor da bakayım tanıyor yani. Gelme saatlerimi biliyor benim.
Bulduğu ekmeğini bile fare ve yavrularıyla paylaşan Şeref Yeşilbaş, ekonomik durumunun olmamasına rağmen son lokmasını bile fareyle paylaşmaktan dolayı huzur duyduğunu söyledi.
Dört tane yavrusu var. Annesiyle beraber geldikleri zaman onları da yedirebiliyorum ama annesi olmadıkları zaman biraz ürkek kaçıyorlar ya. Bazen çömelerek balık tutuyorum, sırtıma atlıyor. Yokluğu bildiğim için ya. Çöplerde ekmekler bulana kadar hayvanlar yesin yani.
Sen buna ilgi gösterdin, bu onun için sana geliyor.
Yavruları da var.
Ha, bunun yavruları da var. He, bu yemeklerden yavrularına da götürüyor da. İnsanoğluna bu şekilde alışmış.